Merhaba pançiklerim, bugün sizlerle beraber hediye açacağım. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız, bugün sizlerle beraber hediye açacağım. Bu arada bu kıyafetimi hiç kaydetmedim. Bu kıyafetimi şunun yerine kaydedeceğim. Çünkü arkasında falan o yoktu istediğim şeyler. Evet pançikler, haydi açalım. Bu arada arkamdaki şey nasıl? Hangi arkadaşınız göndermiş hediye? XX İrem Su I Su X X bir hediye göndermiş. Bakalım. Güzelmiş. Çok tatlı bir hediyeymiş arkadaşlar. Şimdi bakalım
Gelişen mikroplara karşı son savaşması.
hediyelerimize.
Domestos yoğun kıvamlı formülüyle virüsleri öldürür, maksimum hijyen sağlar. Domestos
Evet, ponçikler. Bu arada evim nasıl? Bakın yine aldım. Bir önceki elmas harcama videosundaki aldığım şeyim benim. Çok güzel bence. Evet ponçikler. Şimdi burada altı da var evimin, biliyorsunuzdur siz. Şimdi buraya bir şeyler yapacağım sizlerle beraber. Arkadaşımızın hediyesini de koyacağım.
Yepyeni bir klasik
Bu arada şurayı devam ettireyim. Değil mi arkadaşlar?
az peşindeyse.
Şöyle yapmışım. <clears throat> Basit şekillerden ben arkadaşlar yapacağım. Bekliyorum. Neredeymiş?
16-17 Nisan tarihleri arasında A101'de yerli muzun kilosu 13 lira 95 kuruş, limonun kilosuysa 5 lira 45 kuruş. Harca harca bitmez. Tatlı bir şeyler mi söylesek?
Ben söyleyeyim. Çikolata parçalarıyla buluşan nefis
Böyle yukarıya çıkacağım. Tam yukarıda olduğunda şöyle şunu alayım.
ve meşhur İsviçre çikolatası.
Şuraya atlayacaksın.
Azla yetinmeyenler için yepyeni bir tatlı.
Oradan şöyle bir şey geçin.
İsviçre çikolatası.
Evet ben arkadan ses geliyorsa üzgünüm. Birkaç kez yürüyün burada.
Ponçik diyor ya. Ponçik ne?
Şunlardan atlayın.
Seninle tam olmalı, sensiz olmaz.
Okul önlerine OMO geri dönüşüm kutuları koyuyor, biriktireceğiniz plastik atıkları oyun parklarına dönüştürüyoruz. Sen de geri dönüşüme bugünden başla. Çünkü değişim sensiz olmaz.
Zaman içinde kendi kendine kuruyup çatlayan sıradan sabunların cildinizi ne kadar kurutabileceğini tahmin edebiliyor musunuz? Ama Dove farklıdır. Dörtte bir nemlendirici krem ve nazik temizleyiciler içeren formülüyle Dove cildinizi kurutmadan temizler. Yüzünüzün ve cildinizin yumuşacık ve pürüzsüz olmasını sağlar.
Sonra şöyle büyük bir bölüme atlayayım.
Dove, dermatologların bir numaralı önerisi.
Tatlı bir şeyler mi söylesek?
Ben söyleyeyim. Çikolata parçalarıyla buluşan nefis muz lezzeti.
Güzel başladın.
Dayanılmaz Dulce de Leche karameli.
Çok, çok iyi.
Ve meşhur İsviçre çikolatası.
Nefis.
Şuradan şimdi ay. Oradan yine buraya.
Fazla getirmeyenler için yepyeni bir tatlılık.
Yeni Carte d'Or İsviçre çikolatası. Yves Rocher'den saç dökülmesine karşı uzman bakım serisi. Acı bakla ve organik agave içeren etkin ve doğal, sülfatsız, parabensiz, silikonsuz formül. Güçlendirici şampuan ve uzman bakım kürüyle dayanıklı gür saçlar. Yves Rocher.
Nefis Cornetto Milka.
Buradan yine şuraya
Dayanılmaz Cornetto lezzeti ve kalpleri yumuşatan Milka çikolatasının mükemmel uyumu.
atlayayım.
Cornetto Milka ile aşkta kural tanıma, ilk adımı sen at.
Erkeklerin saç derisi farklıdır. Bu yüzden erkeklerin onlara özel bir şampuana ihtiyacı var. Clear şimdi baştan sona yenilendi. 3-Zero Tech teknolojisi ve yepyeni jel formülü sayesinde saç derisini kepek, yağ ve kaşıntıdan arındırır, ferahlatıcı bir etki sağlar. Yeni Clear Men'le sıfır endişe.
Arkadaşlar internet kesildi.
Clear'la kendin ol, korkusuz ol.
Neden internet kesildi? Hiç bilmiyorum.
16.
Evet pantikler.
Ya da böyle.
Biraz önce video durakladı. O yüzden videoya yeniden başladım.
Saçlarınla senin hayallerinle.
Evet. Biz ne yapıyorduk?
Uzat, kestir, kazıt.
Devam ediyorduk arkadaşlar.
Ama asla vazgeçme. Saçların yeni Elidor sağlıklı uzayan saçlar serisiyle hep sağlıkla uzasın.
Evimize yine gidelim.
Kendi yolumuzda biz hazırız. Saçlar zaten hazır.
Evet. İnşallah yine sunucunun bağlantısı kesilmez. Burada durdum ve bir iki masa koyacağım. Aferin.
Bahsettim zaten o Çiyan Sude sizi ayırmaya çalışmış ama yine de ayıramamış.
Arkadaşlar.
Helal olsun. Sude ben.
Masanın üzerinden geçiyorum.
Duman bombası derler ya, hani okulun içinde patlattı.
Çok saçma.
Herkes eve gitsin için. Herkes eve gitti. Sıradaki soruyla devam edelim. Yüzün yarısı kaçtır?
75 ile 10 arasındayım. Şıkları 2'ye indirelim. Cevabı 25. Vallahi cahil ya. Yok 25. Seçeneklerde yok.
Evet ve buraya bir konfeti kullanmıştım. Ne koyalım? Püskütten çıkan bir şey koyalım. Ya da şunu koyalım önce birlikte bir buraya.
Öyle günler oldu ki senle kavuşmak
Şöyle yapayım.
sensiz yaşanmaz ki. Haydi artık Algida.
Ve en sona
Gelsin artık dondurma. Başlayalım bu yaza. Haydi artık Algida.
buraya bir şey. Önce arkadaşımızın hediyesini koyalım.
Rexona ile daha uzun süre kuru ve ferah kal. Gün boyu süren duş ferahlığının verdiği güvenle hareket et.
Ha, yeni şeylerimiz gelmişti arkadaşlar. Bunları şuralara koyalım.
Yarı yolda bırakmaz. İç göstermede en son teknoloji.
Ya şu da vardı. Almıştım ben bunu arkadaşlar.
İçinde ne var ne yok. Aa, baksanıza içinden tam bir şövalye çıktı. Ve Algida Bum Bum. Dışı başka, içi bambaşka bir lezzet.
Evet arkadaşlar.
Sen de mi oruçlusun?
Bu arada ses geliyorsa çok üzgünüm arkadaşlar. Engelleyemiyorum. Konuşuyorlar.
Zor olmuyor mu ya? Susuzluk hadi yemek okey ama.
Ya çok güzel bir şey bu.
Yerleşik vatandaşlarımızın döviz cinsinden birikimleri yuvan hesabıyla Türk lirasında değerine değer katıyor.
Tutunca sabrını veriyor Allah.
Hem memleket kazanıyor. Üstelik birikimleriniz kur korumasıyla güvence altına alınırken vade süresine göre ilave getiri de elde ediyor. İster tüzel, ister gerçek kişi olarak şubeye gitmeden Türkiye'deki dilediğiniz bankada hesabınızı açın, birikimlerinizi yuvanızda değerlendirmenin gururunu yaşayın.
Şöyle.
Magnum Mini. %100 Magnum hazzı mini boyunda. Magnum Mini. Haz
Evet arkadaşlar, bakalım nasıl olmuş arkadaşlarım. Şöyle yapıyorum. Şöyle yarışmamızı size göstereyim. Aha, yandım arkadaşlar. Bir daha başlamam lazım. Çok eğlenceli bir yarış diye düşünüyorum. Siz de eğlenirseniz.
Dayanılmaz Cornetto Lezzeti ve kalpleri yumuşatan Milka çikolatasının mükemmel uyumu.
Sevinirim. Şöyle geliyor.
Cornetto Milka'yla
Öyle. Yandım.
ilk adımını
Ha, yanmak istemiyorum. Ha, şöyle. Ya burada kaldık ama biz. Burayı geçmek imkansız arkadaşlar. Yani yarışın sonuna geçmek için çok uğraşmanız lazım. Benim gibi ben de şimdi yarışın sonuna geçmeyeceğim. Geçmeyi deneyeceğim ponçikler. Ama yarışın sonuna geçmek için çok uğraşmanız lazım. Ya bakın şimdiden düşmedim. Aa, kolay bir yolunu buldum. Size de gösterdim şu anlık. Kolay yolunu. İnşallah siz de kolay bitirirsiniz. Benim evimde yarışa gelirsiniz ponçikler. Ve buradan yarışı kazanıyorsunuz. Bu ne? Aha, yatak. Bu ne? Oo, ışık arkadaşlar. Koltuk. Evet. Oo, çok güzel arkadaşlar. Bu ne? Ya çok tatlılar. Arkadaşlar bu ne ya? Bir fotoğraf çekelim. Ya. Arkadaşlar çok tatlı. Ya kesin alın siz bunu. Ama 180 elmas alamıyorsanız almayın. Yani gerek yok çok da. Ben gidiyorum. Bay bay. Hadi bay bay. Arkadaşlar çok tatlıymış. Evet ponçikler. Oh, çok tatlıymış. Evet arkadaşlar.
Ben gidiyorum Loşkom.
Bay bay. Ya bakar mısın? Bunu bile veriyor arkadaşlar. Bu arada bayağı bir ses geliyor olabilir arkadan.
3-1 sonuç, tamam mı?
Arkadaşlar çok güzel ama. İnanın çok güzel bir parkur. Parkur bitirenler buraya geçebilir. Kesinlikle ama bitiremeyenler geçemez. Tamam, ben şöyle yaparsınız. Ama devamını yapamazsınız arkadaşlar. Devamını yapamazsınız. Tamam, ben böyle gittim, böyle gittim. Şu an size hilelerini deniyorum. Öyle gittim, geldim şuraya indim. Ayakkabıyı kapattım. Böyle geçtim, yine düştük.
Bir daha deneyelim ponçik.
Dehşet dolu olayından birisi İstanbul Tuzla'daki bir lunapark. 39 yaşındaki Julia Güleç, 6 yaşındaki kızı İrem, sınıf arkadaşı ve annesiyle birlikte 4 kişi uçan salıncağa binmişlerdi.
Başlangıçta her şey normaldi. Mekanizma çalıştı, salıncaklar metrelerce yukarı çıktı. Ancak bir süre sonra mekanizma arıza yapmaya başladı. İşte o andan itibaren anneler ve çocukları hayatının şokunu yaşadı.
Daha 50 metre yukarıya çıktı bizi. Orada biz korktuk, çocuklar korktu. Eşimi aşağıda bağırıyorum, diyorum ki biz istemiyoruz, bizi indirsin yani dönmesin. Eşi söyledi kıza, gördüm yani aşağıda. Kız devam etti bizi sağlamaya.
Arıza nedeniyle salıncaklar bir anda sağa sola savruldu.
Sonra aşağı inmeye başladı. Nasıl inmesi lazım?
Ya arkadaşlar bu hilemiz de olmuyor.
O burada yukarıda duracak, bizi böyle indirecek.
En güzel ayakkabıyı alın siz.
Anladın mı? Böyle çıktı biz gibi.
Ponçikler.
Kız bunu yapmadı. Biz aşağıda böyle sağla sağlaya indik ve çatılar, bina, duvarlar, çivileri vurmaya başladı.
Ayakkabıyı alın. Şuradan yavaşça geçin. Geçin buralardan yavaşça güzelce bir de. Şurayı da şöyle.
Evet.
Her defasında bir yere mi çarptınız?
Evet. Evet. Ve en son artık salıncaklar birbirine artık vuruyorlar.
Anne Julia Güleç'in o an tek düşüncesi baygınlık geçiren kızı İrem'i tehlikeden korumaktı.
Siz çocuğunuza kendinizi siper mi ettiniz?
Evet. Ben sağ tarafta, çocuk sol tarafta. Çocuk ilk vuruşunda bayıldı gördüm. Çünkü böyle yere asıldı. Ben onu kendime çektim, üstüne böyle yattım ve böyle devam ettik vurmaya. Her dönüşte vurduk.
Feci olayda biri çocuk, 3 kişi yaralandı. Ağır yaralı iki anne acil ameliyata alındı.
Kimse hiç acil düğme basmadı. Çocuk bayıldı. Böyle üstüne kapattım, sardım. Benim işte ayaklar kırıldı. Artık yaralar her taraf. Arkadaşımın da aynı. Çocuğun ayağı kırıldı. Arkadaşım parmaklar kırıldı. Ayağı tamamen kırık.
Çok güzel.
3 tane çivi takıldı. Bir tane plak takıldı. Ayağın burada çok böyle açık büyük yaraları var. O ameliyatta dikişlendi. Sol ayakta dikiş atıldı.
Olayın ardından uçan salıncak kapatıldı. Salıncak bölmeleri de zincirle bağlandı. Şu an için faaliyet gösterilmiyor.
Sadece görüyorum çocuk ayakta duruyor. Ondan sonra zaten her şey fark etmez oldu bana. Çocuk duruyor ya orada. O an tabii ki sadece Allah'a teşekkür ettim o kadar.
Evet ponçiklerim, bugünkü videomuz bu kadardı.
Ayağınızın acısını unuttunuz.
Sizi
Evet, hiç olay olmadı.
çok seviyorum. Bay bay ponçikler.
Anne Güleç hala hastanede, kızı İremse olayın şokunda. Güleç ailesi savcılığa suç duyurusunda bulundu.
Oo, bir bug yaptım
Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Çok şikayetçi.
arkadaşlar, fark ettiniz mi?
İstemiyoruz çalışsınlar böyle salıncaklar.
Ben videoyu iyice izleyeceğim. Bugün nasıl oldu, bir daha deneyelim.
Kimse oraya gitmesin. Canı kimse yanmasın.
Bakalım, galiba şöyle aldık. Böyle şundan aldık. Şunu aldık.
Kendisinden 25 yaş büyük adamı bıçaklayarak öldürdü.
Şunu.
Sapıttı notu Bıraktı. Tekirdağ'da yaşayan 56 yaşındaki Aydın Akar'dan bir süre haber alınamayınca yakınları evine gitti.
Şöyle yaptık. Sonra şöyle yaptık.
Eve girdiklerinde Akar'ı kan içinde yerde buldular. Hayatını kaybetmişti. Jandarma Aydın Akar'ın 20 kez bıçaklanıp boğazı kesilerek hayatını kaybettiğini belirledi. Üzerinde bir de not vardı. Notta sapıktı, Allah taksiratını affetsin yazıyordu. Bölgedeki kamera görüntüleri incelendi, plaka tanıma sistemi devreye sokuldu. Cinayet şüphelisi İstanbul'daydı. Şüpheli adam İstanbul'da kaldığı otelde cinayet bıçağıyla yakalandı. Birçok suç kaydı vardı. Emniyette sorgulanan cinayet şüphelisi 6 yıl önce Akar'ın İstanbul'da işlettiği pastanede çalıştığını anlattı.
Arkadaşlar bir kez bir bug yaptım, gördünüz mü?
Patronun o dönem kendisini taciz ettiğini öne sürdü. O olayı unutmadım dedi.
Evet arkadaşlar, siz de bu videoyu iyice izleyin bugümüz olduğu için.
Tekirdağ'da olduğunu öğrenince evine gittim, konuştuktan sonra bıçaklayarak öldürdüm dedi.
Sizi çok seviyorum ponçikler. Bye bye.